Merhabalar arkadaşlar. Şimdi kule oyunu oynuyoruz. Üste koymak yok bu oyunda ve bu oyunumuz cezalı. İlk cezalı oyunumuz olabilir, değil mi Mete?
Hı.
Bu arada bilmeyenler için söylüyorum. Mete benim kardeşim. Bu çektiklerimizi kenara başka bir yere dizeceğiz. Cezamızı merak edenler var mı? Cezamız da Mete tek ayak üstünde bir dakika duracağız. Mete'ye bana <laughs> tabii ki ayak değiştirme hakkı var 3 kere, 2 kere. Mete'ye de düşecek gibi olduğunda tutunabilir. Öyle zor durumda olduğunda tutunabilir 3 kere. Ayak da değiştirebilir Mete. O yüzden Mete biraz avantajlı arkadaşlar. Şimdi biz bu kule oyununu dizip geliyoruz. Huu, dizildi arkadaşlar. Ve şimdi buradan kim başlasın? Taş, kağıt, makas yapacağız.
Hadi.
Hadi şu üstten yap Mete.
Taş,
Taş, kağıt, makas. Oo, ben yendim arkadaşlar. Çıktım. Ortadan çıkmak bence daha iyidir ama sıra Mete'de. Alayım şuradan ben, dur. Unutma sen. Mete küçük ya, o yüzden alıyorum. Yoksa almam. Ay alamadım. <laughs> Yamuk. Aldım arkadaşlar.
Ben alacaktım. Aa.
Alalım bakalım. Hadi alsana Mete. Mete altlardan almayı tercih ediyor arkadaşlar. O yüzden siz göremiyorsunuz. Şöyle yapayım. Arkadaşlar parmağım çıkıyor ama kusura bakmayın. Arkadaşlar bizim tripodumuz şey ya. Ben kağıttan tripod yapmıştım. <laughs> Onu kullanıyorum. Ve bizim tripodumuz biraz yüksek gösteriyor. Video izlemelik normalde de. O yüzden ben de mi altlardan şey yapsam.
Ay.
Arkadaşlar. Dur, çektim. Çok zor oldu.
<laughs> Teşekkür ederim.
Aa, bizim üste koymak yoktu ama.
Aa, biraz al al al.
Neyse boş ver. Hayır ama. Boş ver, daha iyi olur. Şöyle nasıl kaydırabilirsem ama devrilecek.
Hadi sıra bende. Sıra bende.
Heh.
Hadi.
Şöyle yapayım.
Sıra bende.
Ben alttan çekerken göremiyorsunuz arkadaşlar. Çünkü Mete şey yapamıyor. Düşürür falan diye. Ben de şuralardan mı çeksem? Dur. Kıpırdadı da az önceki. Arkadaşlar göremiyorum. O yüzden çekemiyorum. Şurada bir şey. Mete alsana onu.
Bu.
Aha. Anam.
<laughs> Hadi hadi.
Ay. Ama yarısı. <laughs> Ya arkadaşlar.
Hadi.
Gittim ben. Arkadaşlar ben devirdim ve tek ayak üstünde duracağım. Ama siz göremiyorsunuz ayağımı. Ne?
Ben yapalım hemen.
Dur şöyle alttan alttan çıksın. Arkadaşlar ben ayarlayıp geleyim.
Ben tutuyorum sen.
Arkadaşlar şimdi çekiyorum. Ayağım görünüyor. Arkadaşlar bu arada biz mutfaktayız. Böyle yapınca daha iyi dengede duruyorsun. Anam. <laughs> Ya. Biraz şöyle yaklaşacağım. Saniyeyi göremiyorum arkadaşlar. Bakayım ne kadar olmuş. Mesela şurada alttan yazıyor, baksana.
5 dakika oluyor.
O 5.19 olunca 5.19 olunca söyle bana.
5:19 mu? Şu 5 mi? Şuradaki 5 mi?
Hı hı. Orada 5.19 olunca söyle. Bakayım sen. Şimdi şey yapmışsın. Mete 5.19'u geçmiş.
Ne?
Arkadaşlar bana <laughs> daha çok ceza şey yaptırıyor Mete.
5:19 anlamadım ki.
<laughs>
Hangisini göremedim.
5 dakika 19 saniyede söyleyecekti. Yani ben fazla durmuş oldum arkadaşlar. Gördünüz. Size biraz kısa çekti.
Ama anlamadım ki.
Şimdi Biz videoyu sonlandıralım artık. Jenga 2 çekeriz belki. Unutmazsam. Jenga 2 çekebiliriz arkadaşlar. Çekmemizi istiyorsanız like atın. 30 like'ı gördüğüm anda çekeceğim. 30 like. Benim kapasitemde çok iyi bir şey. Tamam. Arkadaşlar videoyu sonlandırıyorum. Abone olup like atmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Abone olun. Beni seviyorsanız abone olun arkadaşlar. Ve like atın. <laughs>